Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Lekat muhakkak ki erselna biz gönderdik. Rusulena peygamberlerimizi bil beyinat apaçık delillerle, mucizelerle gönderdik. Onları destekledik. Ve enzelna indirdik. Ma'hum o peygamberlerle beraber ne? El kitabı kitap indirdik. Daha vel mizane işte ölçüyü tartıyı indirdik. Mizan işte tartmak demek. Vezineden geliyor tartmak yani. Niçin? Yegûmün nâsü bil insanlar arasında adaleti sağlasınlar diye efendim onlara kitapları verdik ve onlara adaletli hükmetmek için ölçüyü tartıyı verdik. Ve enzelnel hadide demiri de indirdik. Allah Teala fihi onda vardır. Be'sün şiddet, şiddetli bir güç vardır. Demirde yani evet. Ve menafî'ün nas insanlar için menfaatleri vardır o demirde. Ve li ya'lemallah Allah Teala'nın bilmesi için ne? Men yensuruhu kim yardım ediyor? Rusulehu ve rasuluhu rasulüne peygamberlerine bir gaybı yani peygamberlerine gayıpta görmeden halde efendim peygamberlerine kim yardım ediyor? Allah Teala'nın bunu bilmesi için ne yaptı? İnsanlara o güçlü demiri verdik ondan faydalansınlar diye. İnna Allah Allah Teala kaviyyün. Allah Teala zaten güçlüdür. Azizün her şeye gücü yetendir. O Allah yani aziz kelimesi la yuğlebi dünya. Ona galip gelinmez. Yani Allah Teala'ya galip gelinmez. Evet. Ve lakat muhakkak ki erselna gönderdik Nuh'a Nuh'u. Nuh işte peygamber gönderdik. Ve İbrahim İbrahim Aleyhisselam'ı ve cealna kıldık fi zürriyetihima. Onların zürriyetlerinden de kıldık. Yani peygamberler kıldık. En nübüvvete peygamberler kıldık. Yani onların kendileri peygamber olduğu gibi evet, ondan sonra gelen zürriyetlerinde peygamberler işte diyelim İbrahim Aleyhisselam'ın oğlu İshak Aleyhisselam mesela İsmail Aleyhisselam o torunu Yakup ne yapmıştı? Peygamber olmuşlar evet. Vel kitabe kitapları verdik. Feminhum mühtedin. İşte onlardan hidayet erenler de vardır. Zürriyetlerinden. Ve kesirü minhum fasıkun. Onların çoğu da zürriyetlerinden ne yapmıştır? Peygamber olanlar da vardı ama fasık bile bile günah işleyen kimseler de vardı. Evet. Evet. Sümme sonra kaffeyna takip ettirdik. Yani arka arkaya gönderdik. Ala asarim o peygamberlerin izinden bir rusulüne peygamberlerimizi gönderdik. Yani peygamber işte biri gitti sonra birini gönderdik. Ve kaffeyna yine takip ettirdik. Bir İsa ibn Meryem, Meryem oğlu İsa'yı da onların arasında gönderdik. Ve ateynahül İncil'e ona da İncil'i verdik yani İsa Aleyhisselam'a. Ve cealna kıldık fi kulubillezine ki efendim o kimsenin kalplerine ki e ne? İttebauhu ona tabi olan kimsenin kalplerinde kıldık. Ne kıldık? Rafeten ve rahmeten. Bir acıma duygusu ve şefkat duygusu verdik yani ona. Yani İsa Aleyhisselam'a yardım etsinler diye. Evet.
Daha ve rahbaniyeten, bir de ruhbanlık. Ruhbanlık verdik. İptedeuha, ruhbanlık verdik demeyelim bunu. İptedeuha, onlar başladılar. Yani kendileri başlattılar. Ruhbanlıkla kendini kiliseye adıyor adam. Ben işte diyelim ki de, devamlı Allah'a ibadet edeceğim diye. Ve ma ketebnaha, onu biz yazmadık aleyhim onlara yani. Ruhbanlığı onlara biz yazmadık. Kendilerinin başlattığı ruhbanlığı kendileri kabul ettiler. İlla ancak ibtiga rızvanlı, Allah'ın rızasını kazanmak için bu ruhbanlığı efendim kendi kendilerine icat ettiler diyor. Fema ravha, ama riayet etmediler. Hakka riayeti gereği gibi. Yani ne yapacaklardı? Sadece kendileri Allah'a ibadet edeceklerdi. Ama buna riayet etmediler, uymadılar. Bir gün değil, beş günden sonra o sandılar, evet. Ve ateyna, biz de verdik ellezine amin, iman edenlere minhum onlardan ecrahum, ücretlerini verdik yani kim? E, uyup da mesela e, ruhbanlığı kendileri başlatıp da sonra da o ruhbanlığı devam edenlere verdik diyor yani. Verdik e, efendim. Ve kesirun nereye? Şöyle der mi? Şuraya getireyim. Minhum ecrahum. Ve sürü minhum fasıkun. Ama onlardan çoğu da uymadılar. Görevlerini yapmadılar. Fasık oldular diyor. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler, ittegullah. Allah'tan korkun. Allah'tan sakının. Ve aminu, iman edin bir rasulihi. Allah'ın peygamberine. Yu'tikum. Allah Teala da size versin. Kifleyini iki kat versin. Neden? Min rahmet. Rahmetini size iki kat versin. Evet. Daha ve yecal kılsın lekum sizin nuran, bir nur. Nur kılsın işte diyelim Kur'an. Temşune bihi, onunla yürüyün. Ve yağfir lekum, yani onun hükümlerine uyun. Kur'an'ın hükümlerine uyun. Dolayısıyla onun nuruyla yürüyün. Ve yağfir lekum, böylece Allah Teala sizi bağışlasın. Vallahu Allah gafurur rahim. Çok bağışlayan çok acıyandır. Böyle yaparsanız evet Allah Teala da sizi bağışlar. Evet. Li ella ya'leme, bilmesi için Allah Teala'nın kimi? Ehli kitap, ehli kitabı. Öyle ki ella yakdirune, güç yetiremiyorlar ala şeyin, hiçbir şeye. Neden? Min fazlillah. Allah'ın lütfundan onlar hiçbir şeye güç yetiremezler. Ve ennel fazla, muhakkak lütuf biyedillahi, Allah'ın elindedir. Yu'tihi menşe, dilediğine verir. Yani kimse kendi çalışması gayretiyle Allah'ın lütfundan hiçbir şey elde edemez. Ya da hiç kimse ne kadar çalışırsa peygamber olamaz. Ancak Allah Teala'nın dilemesi, nasip etmesiyle. Vallahu Allah zül fazıl azim. Büyük lütuf sahibidir. İşte lütfunu da dilediğini seçer, ona da verir demiş. Evet. Bitti mi sayfa? Sadakallahu azim diyor.